Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet, ilk önce direkt hemen gideceğim. Şöyle hemen sizi bekletmeden şöyle bir düzenleyeyim. Suda nefes alma, suda nefes alma. İyi. Ne bu? Suda nefes alma iksiriymiş, tamam. Hemen malzemeler 5 dakika 8 böyle yapabiliyor muyuz lan? Ama tahta aletler. Hemen arkadaş. Bugün hala keşif yapacağız. Deri ceket nasıl çıkıyor be? Haydi bakalım elmas çıkmadı. Abi ya. Şeyim de yok günümde. Ama kenardan kenardan gidiyorum. Belki batık olur diye. Arkadaşlar. Evet, gidiyorum gidiyorum gidiyor ki. Gidiyorum gidiyorum gidiyor ki. Deniz batığı yok mudur ki lan? Deniz batığı. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Ve ay batıyor, güneş doğuyor. Dur güneşe bakayım. Sabah gün doğduğundan kızılcık her an yana. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta bir gün kaç dakikadır? Aa, 3 saniye koyun iyidir. Kaç dakikadır yorumları yazın arkadaşlar. Bir sonraki videomda tahmin edeceğim. Bu arada benim adım Mehmet Hamza.
Hatta 4 tane tavuk vermiş. 4 tane. Ay 4 tane. Koyun varmış. 4 tane tavuk varmış. Allah'ım. Çok kolay. Bayağı güzel bir şeymiş. Araya vursam. Anında. Arkadaşlar bu arada okulların açılmasına bayağı az kaldı. Hatta az az bayağı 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 kaldı. Bu yüzden arkadaşlar yani belki bu video pazartesi çekilebilir. Domuzcuk. Evet. Bu yapıları hiç anlayamıyorum. Bu ne ya? Bu ne için var? Hayır, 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 hayır. Kaktüs var. Demek ki çöl var. Arkadaşlar toprak bulursam da güzel olabilir. Elmas da bulurum. Haberli. Arkadaşlar. İçine girdim. İmdat. Lan. Neydi? Ya abi ya.
Buradan kaçıyor. Burada kaçıyor. Burada kaçıyor hadi. What? Sandığı nereye sakladınız lan? My God. Bir tane item yapabiliyoruz. İki tane itemimiz olabiliyor.